A harfini söylersem video biteer. Evet, başladık arkadaşlar. Hemen odun kır, kıralım. Ve bu ve bu odun ıı, söylüyor söylüyordum es kalsın. Es gelsin. Neyse. Çok dikkat etmeliyiz. Bu arada burada arkadaşlar eğer o o harfi söylediysem yorumlara yazmayı unutmayın. Gel buraya Tevük. Tevük. Tevük öldü. Öl. Şimdi neyse. Biz işim biz işimize bakalım. Hemen şuna bir tane çalışmak meselesi yapalım ve çubuk yapalım. Tevek tevek gel buraya. Evet evet arkadaşlar, hemen şuradan eşe, eşeğimizi yapalım. Ondan sonra da çok güzel çok güzel şeyler yapacağız. Hemen şöyle yapalım. Bir de bir dakika. Yalnız biz nereden teş keseceğiz? He, burada vermiş. Evet. Şişimin neye incel, inceldiğini bilmiyorum. Bizim tam bu kadar yeter. Acaba Azerbaycanlar acaba Azerbaycanlılar anlamıyorlarsa o zaman Azerbaycan dilinde söyleyebilir miyim ki? Neyse. <clears throat> Evet, evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Şu koyunları da keselim.
Evet. Evet arkadaşlar, bu video hemen bitebilir. Ben niye çalışma masasını sildim ki? Aa! Hemen yapalım şunları da. Ve şimdi de ma söylüyordum eskel sen söylüyordum. Bir tane kezmemiz oldu. Kezme. Kezme biraz biraz seçmen gelebilir. Ama yapmak üzerindeyiz. Benim neden açlığım azalıyor? La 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 la. Hiç güzel bir şey yok. Yeah. Çocuk var. Ah! Koyun lan! Koyun ödümü koparttı lan. Bir dakika. Bir şey diyeceğim. Bir dakika. Bir dakika lan. Ama ben A harfini söyledim. Olamaz. Aa! Aa! Yine A harfini söylerim. Ne oluyor lan?